Yüzdeler. Arkadaşlar, bu dersimizde paydası 100 olan kesrin yüzde sembolü ile gösterimi, yüzde, kesir ve ondalık gösterim, kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimle belirtilen çoklukların karşılaştırılması, bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulmak konularını öğreneceğiz. Paydası 100 olan kesirlerin yüzde sembolü ile gösterimi. Paydası 100 olan bir kesir, payının önüne ekranda gördüğümüz sembolü koyarak yazabiliriz ve yüzde şeklinde okuyabiliriz. Örneklere bakalım. 7 bölü 100 eşittir %7. Paydası 100 olduğu için direkt paydaki sayıyı söylüyoruz. Direkt paydaki sayıyı yazıyoruz. Önüne yüzde sembolü koyuyoruz. Ve okurken de %7 şeklinde okuyoruz. 62 bölü 100, paydası 100 olduğu için paydaki sayıyı yazıp önüne yüzde işaretini koyuyoruz. 62 bölü 100'ü de %62 şeklinde okuyoruz. Evet sevgili çocuklar, yüzlük karta bakalım şimdi de. Yüzlük kart modelleriyle de sayıları yüzde olarak ifade edebiliriz. Ekranda bir yüzlük kart modeli görüyoruz. Bu yüzlük kartın bazı kısımları pembe ile bazı kısımları yeşil ile boyanmış. 100 adet kareden oluştuğu için her bir kareyi bir kabul ediyoruz. Pembe kareleri topladığımızda 12 adet kare vardır. O halde pembe karelerin yüzdesi 12 bölü 100'dür. Paydası 100 olduğu için payı yazıyoruz. 12, önüne yüzde sembolü koyuyoruz. Bir de yeşil kareleri sayalım. Yeşil kareleri saydığımızda da toplamda 30 adet kare var. O halde yeşil karelerin yüzdesi 30 bölü 100, paydası 100 olduğu için yine payın önüne yüzde işaretini yazıyoruz. Yani yeşil karelerden de %30 kadar vardır. Evet sevgili çocuklar, şimdi de yüzde, kesir ve ondalık gösterime bakalım. Bir bütünün parçası yüzdelik, kesir ve ondalık gösterim ile ifade edilebilir. Ekrana baktığımızda bir adet yüzlük kart modeli ve bir adet de kesir modeli görüyoruz. Yüzlük karta baktığımızda 25 tanesinin boyalı olduğunu görüyoruz. 25 tanesi boyalıysa 25 bölü 100'den %25 şeklinde söyleyebiliriz. Daire şeklimize, yani kesirimize baktığımızda daireyi 4 eşit parçaya bölmüşüz ve bir parçasını taramışız. Bunu da kesirle ifade ettiğimizde 4'te 1 kesri, paydasını 100 yapacak şekilde genişlettiğimizde 25 bölü 100 elde ettik. Şimdi Yüzlük kart ile kesre baktığımızda yüzlük kart 0,25 yani 1 bölü 4'e eşit. Daire dilimi de 4'te 1'lik daire dilimi de 1 bölü 4'e yani genişlettiğimizde 25 bölü 100'e eşit. İkisini bir araya getirdiğimizde birbirine eşit olduğunu görmüş oluruz. Kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimle belirtilen çoklukların karşılaştırılmasına bakalım şimdi de. Büyük bir pizzanın Çağrı %42'sini, Ayşe %13'ünü ve Selim 9 bölü 20'sini yemiştir. Buna göre pizzadan en fazla kim yemiştir? Şimdi çözüme baktığımızda kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimle belirtilen çoklukları karşılaştırırken farklı gösterimdeki çoklukların tek bir gösterimle dönüştürülmesiyle karşılaştırma daha kolay yapılabilir. Çağrı %42 yemişti. Yani yüzde sembolüyle gösterirsek 42 yazıyorum. Önüne yüzde işareti koyuyorum. Ayşe zaten yüzde sembolüyle gösterilmiş %13. Selim kesir şeklinde gösterilmiş. 9 bölü 20 kesrini paydası 100 olacak şekilde genişletiyorum. 20'yi 5 ile çarparsam paydası 100 olur. Genişletme yaparken hem payı hem paydayı çarpıyorduk. 9'u da 5 ile çarparsak 45 olur. Dolayısıyla Selim 45 bölü 100 kadar yemiştir. Bunu da yüzde sembolüyle gösterirsek %45 olur. Bu koşullar altında 3 yüzdeliği karşılaştırdığımızda %13 küçüktür %42'den, %42 küçüktür %45'ten olur. Buna göre en fazla pizza diliminden Selim yemiştir. Bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulma. 1500 tane renkli top bulunan bir süs havuzunda %30 mavi renkli top vardır. Buna göre bu havuzdaki mavi renkli topların sayısı kaçtır? Şimdi öncelikle %30'u kesir olarak ifade ettiğimizde 30 bölü 100'dür. Her ikisini de 10 sayısı ile sadeleştirirsek 30 bölü 100 eşittir 3 bölü 10. O halde 1500'ün %30'unu bulmak demek 1500'ün 3 bölü 10'unu bulmak demektir. O zaman 1500'ü önce 10'a böldük 150, sonra 3 ile çarptık 150 çarpı 3'ten 450'dir. Yani süs havuzunda 450 tane mavi top bulunmaktadır. Örnek 1. Nilüfer boyunu ölçüyor ve önceki yıla göre %35 uzamış olduğunu görüyor. Buna göre Nilüfer'in uzama miktarının ondalık kesir olarak gösterimi nedir?
Sevgili çocuklar, çözüme baktığımızda önceki yıla göre boyu %35 şeklinde uzamışsa yüzdelik bir ifadeyi kesir olarak dönüştürebiliyorduk. Yüzde dediği için payda kısmının 100 olması lazım. 35 olduğunu söylediği için de pay kısmına 35 yazıyoruz. Yani yüzde sembolü ile gösterdiğimiz %35 eşittir 35 bölü 100'e. Bunu da ondalıklı kesir olarak yazarsak 0,35. Örnek 2. Bir sepetin 4'te 3'ü yumurta ile doludur. Buna göre bu sepetin yüzde kaçı yumurta ile doludur? Cevabı incelediğimizde 4'te 3 kesrini paydası 100 olacak şekilde genişletmemiz lazım. Paydayı 25 ile çarparsak 100'ü elde ederiz. Genişletme yaparken hem payı hem paydayı çarpıyorduk. O zaman payı da 25 ile çarparsak 75'i elde ederiz. Demek ki 3 bölü 4 kesri eşittir 75 bölü 100'e. Bunu da yüzde sembolüyle göstermek istiyorsak %75 cevabını buluruz. Bir kütüphanedeki 200 kitabın %40'ı romandır. Geriye kalanlar şiir kitabı olduğuna göre bu kütüphanede kaç şiir kitabı bulunmaktadır? Evet sevgili çocuklar, cevabı incelediğimizde öncelikli olarak %40 ile verilmiş romanların sayısını kesirler olarak ifade etmemiz lazım. %40 eşittir 40 bölü 100. Kesrimizi 10 ile sadeleştirirsek 4 bölü 10'a eşit olduğunu görmüş oluruz. Demek ki %40 4 bölü 10'a eşit. O halde öncelikli olarak 200 kitabın 4 bölü 10'unu hesaplamamız lazım. 200'ü 10'a böldük 20, 20 bir parçalık kısım. 4 parçasını dediği için 20'yi 4 ile çarptık. 80 adet roman bulunmaktadır. Bizden şiir kitabını istiyordu. 200 kitabın 80 tanesi romansa 200'den 80'i çıkarttık. 120 adet şiir kitabı vardır. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde paydası 100 olan kesirlerin yüzde sembolü ile gösterimi, yüzde kesir ve ondalık gösterim, kesir, ondalık ve yüzdelik gösterimle belirtilen çoklukların karşılaştırılması, bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulmak konularını öğrenmiş olduk. Bir başka matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.